Ee, maaş yüz otuz milyon. Onu bu tarafa koyuyoruz. Koyma. Yok, koyduk diyelim. Koyduk. Şimdi elli ev kirası, yirmi elektrik, on beş su, kırk bakkal. E olmadı. Geriye bir şey kalmadı. Kirayı vermesek? Nasıl vermesek? Ev sahibi anında kapının önüne koyar bizi. Peki suyu şey etsek de suya sabuna dokunmadan ay sonunu getirsek? O da olmaz ya. Peki, baştan başlayalım. Şimdi ne güzel ya. Ne güzel ya. Maaşımı almışım. yüz otuz milyon, dile kolay. Şimdi bunun...
Murtaza, sancılanmaya başladım. Çocuk geliyor.
Ama güzelim, sancı parası ayırmadık. Dişini sıksaydın biraz. Çocuk bu. Onun her dediği yapılmaz ki. O gelirim der, giderim der. Doğar bir gün, mama ister, su ister. Her dediği yapılmaz. Ne olur sık dişini biraz.
Ay, ay bir şeyler yap Murtaza.
Ya bari şu ayı çıkarsaydık. Neyse sen dur, sen dur. Ben bir taksi çağırayım.
Hey dokuz ay on günde dünyaya geldi.
seksen.
Heyecanlısınız. İlk galiba.
Ne ilgi efendim, her ay böyle.
Nasıl? Her ay bir çocuk mu yapıyorsunuz?
Ço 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 çocuk mu? Aa, ben e, hesabı soruyorsunuz sandım. <laughs> Aylık hesabı. E, çocuk ilk olacak. otuz beş milyon suya ver. Su, yok.
Kaç yıllık evlisiniz?
on altı.
on altı yıl beklediniz demek. Kusur kimdeydi?
Kusur hükümette, devlette. Uygun bir ortam için yıllarca bekledik. Yoksa karı koca olarak turp gibiyiz.
Ne güzel. Keşke bütün ana babalar sizin gibi bilinçli olsa. Yarının ne olacağını bilmeden habire çocuk yapıyorlar. Ben şahsen dükkanı açtıktan sonra çocuk yapmaya karar verdim.
Ne iş üzerine?
Tamir servisi. Araba tamiri yapıyoruz.
Oo, oo ne güzel, ne güzel. E artık bizim oğlana da yanınızda bir iş verirsiniz amcası.
Tabii canım. Hele bir büyüsün, çalışacak çağa gelsin.
Aha geldi.
Müjde beyefendi, bir oğlunuz oldu.
Merhaba baba, ben Mert Meriç.
Oo oğlum hoş geldin canım benim. Mah, mah, mah. Ee, öp bakalım ustanın elini. Buyurun ustası. Eti senin, kemiği benim. Artık ona bir meslek öğretirsin.
Ne bu böyle ya?
Neye benziyor? Çocuk işte. Bak, ağız, göz, burun tıpkı ben.
Nasıl? Bu böyle mi doğdu yani?
Aslını anlatayım ustası. Biz evlendikten bir ay sonra karım hamile kaldı. O zaman durumumuz çok kötü. Hele sık biraz dişini, elimiz genişlesin doğurursun dedik. Zavallı kadın on altı sene kendini tuttu. O da bir yerde insan tabii. Allah bir gırtlağı delerse rızkını da beraberinde verirmiş derler. Bak doğruymuş. Sayende iş sahibi oldu yavrucak. Artık kendine bakar. Hadi bakalım sen ustanla git. Bu da evimizin adresi. Oyalanma sağda solda, akşam doğru eve gel. Hadi bakalım.
Anası bebeğe Beş.